Kolunuzu uzatır mısınız beyefendi?
Hemşerim, bu serum iki kişilik mi?
Yo, sadece sizin.
Abo!
Abo mu? Bunu maskesiz gezerken düşünseydiniz.
O külliyen yalan. Benim maskem her zaman cebimde.
Neden takmıyorsunuz peki beyefendi?
Virüsü gördüğüm zaman takacaktım.
Türkiye'de vaka sayıları sizin gibiler yüzünden yükse çoğalıyor.
Hemşerim, Türkiye'deki vaka sayısı ne ki? İstanbul'da daha çokmuş.
Siz buraya geleli bayağı oldu galiba.
on beş gün oldu. on beş gün oldu.
Eşiniz sizi özlemiştir.
Çok, çok özlemiştim. İlk defa bu kadar ayrı kaldık biz. İlk defa yani. Çok özledik. Ben de onu çok özledim. Bir gitseydim şuradan.
Hemşire hanım eşi göndermeyin diye telefon etti, biraz daha yatsın diyor.
Demesi kolay gelsin o zaman, kendi iki günde yatsın.
Aa teyze ne yapıyorsun? Lütfen çıkar mısınız dışarıya?
Ne haliniz varsa görün be, ben de sizden bıktım zaten.
Amca ben ilacını alayım geleyim seni. Aa beyefendi ne yapıyorsunuz? Aa bırakın lütfen, ne yapıyorsunuz?
Banyo.
Lütfen yapar mısınız?
Hayır.
Beyefendi yapar mısınız?
Hayır.
Lütfen.
Bırak bırak banyo yapacağım.
Aa bırakın lütfen.
Banyo yapacağım.
Beyefendi bırakır mısınız?
Bırak hemşire hanım.
Beyefendi
Ne oluyor
Hemşire hanım bırak
bırakın şunu,
burada?
bırak.
bırakın.
Ne oluyor?
Oo doktor bey ne şanslısınız ya. Gelin sekiz gündür evimize gitmedik diyordunuz. Gelin şurada duşunuzu alayım. Gelin gelin.
Doktor bey ne oluyor? Ne oluyor?
Bakın beyefendi, şu cebimdeki not defteri olmasa evimin yolunu bulamadığım günler oluyor.
Belki de aynı adresteyiz doktor. Bir okuyala. Hele bir okuyala. Rica ediyorum bir okuyala neredesin?
Meslek Hastalıkları Mahallesi, Sayılmaz Sokak, üç bin altı yüz Taksim, Özlük Hakları Apartmanı, Verilmez Blok, İstifa Dairesi, No geçersiz.
Burayı navigasyonunu bile bulamaz burayı.
Navigasyon yani doktor bey negavasyon.
Beyefendi siz önce kendi halinize bakın.
Nasılsınız? Ya?
Bizi bırak da sen nasılsın beyefendi?
Ben turp gibiyim doktor bey. Turp gibi.
Lütfen hastane porseleni, lütfen sahneye, lütfen siz de alayım. Buyurun, buyurun. Ah! Ah, ah, ah!
Sizin de sesiniz çıksın kızım.
Ah! Hayda!